Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla. Karşıma çıkıyoruz en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulunduğun fırsatlara. Yüreğimin başında noktalarla, hatlarla, Baş başa kalıyorum sonunda, hey hatlarla. Sözde senden kaçıyorum, dolu dizgin atlarla. Ne olur, bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni. Sonra dirilt kendinle. Çarpsan kara sevdayı en azından yüz binle. Nasıl bağlandığımı anlarsın Kemen dinle. Kaç defa çıkıp gittim buralarda yeminle. Ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla sitemle, kinle. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öpöz annem. Sultanımsın susunca, konuşunca kölem. Eksilmeyen çilem, orada ufuk çizgim, burada yanım yöremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem kimemsin.